Abiler cümleten selamünaleyküm. Gelen tesbihlerden biraz paylaşmak istiyorum. dokuz milime on üç milim ölçülerinde çok güzel bir oryantal sıkma. Amerikan Katalin'dir bunlar. Öyle simli olanı gerçekten çok nadir denk gelir. Öyle her zaman da denk gelmez. Ustamız Süleyman Yıldız yine bir şaheser çıkarmış. Ustam gerçekten eline koluna sağlık. Böyle güneş altında falan bugün elimde herkes tesbihe bir bakayım bir bakayım dedi yani. Öyle bir güzellik. Eline koluna sağlık, bize sahiplendirdin. Çekimi de yağ gibi bir tesbih. Hayırlı akşamlar abiler.